Mutlu günler sevgili seyirciler. Metropol gündemine hoş geldiniz. Ben Murat Acar karşınızdayım. Evet sevgili seyirciler, bugün Mali Müşavir ve Bağımsız Denetçi Hüseyin Erikler misafirimiz. Evet, asgari ücret ve işverene yansımaları ve aynı zamanda 2023 yılına girerken de yıl sonu hazırlıklarını birlikte konuşacağız. Tüm mevzuatları hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet efendim, asgari ücret çok konuşuluyor. Bugünlerde de karar verilecek. Siz ne bekliyorsunuz rakam olarak ve bunun işverene yansımaları ne olur?
Evet, tabii gündemin en sıcak maddesi her yıl bu vakitlerde olduğu gibi yine asgari ücret. Sanırım akşam üzeri bir saat içinde de belli bir rakam belirlenecek gibi duruyor. Tabii birçok tahminler var. 7500 liradan 9000 liralara kadar tahminler var. Önemli olan her iki tarafında kaldırabileceği bir rakamın belirlenmesi. Benim tahminim 8.000 lira civarında bir asgari ücret belirlenebilir. Bu da işverene maliyeti 10-11 bin lira civarına gelir ki tabii işverenlerin bunlara emtialarına, hizmet bedellerine yansıtabilmeleri önemli. Bunlara yansıttıkları zaman da enflasyon tekrar çıkıyor. Tabii sonuçta şuraya varıyoruz asgari ücrette. Asgari ücretin satın alma gücünü ne kadar koruyabileceğiz? En önemli nokta asgari ücretin kaç lira olacağından daha ziyade asgari ücretin satın alma gücünü ne kadar süreyle koruyabileceğimiz olmalı bence. İnşallah her iki tarafı da mutlu edecek bir rakamla ve işverenleri de zorda bırakmayacak, çalışanlarımızı da rahat, refah seviyesinde geçindirebilecek bir rakamda uzlaşırlar diye temenni ediyorum.
Evet. Peki efendim, şimdi 2023 yılına giriyoruz. Yıl sonu hazırlıkları da var. Yeniden değerleme, e-defter sınırlarını geçen mükellefler, bağımsız denetime tabii, sermaye şirketleri, konaklama vergisi, birçok konu var.
Evet.
Söz sizde, neler söylersiniz bu yeni mevzuatlarla ilgili, hazırlıklarla ilgili?
Tabii şu anda Aralık dönemi 2023'ün hazırlandığı en önemli aylardan, bizim meslek mensuplarımız, mali müşavir meslek mensuplarımızın en önemli aylarından bir tanesi.
Evet.
Birçok konumuz var. Bu saydıklarımız esasında 30-40'a yakın başlığın 3-5 tane can alıcı noktası. Yeniden değerleme konusuyla başlayalım isterseniz. Yeniden değerleme mevzuat olarak uzun yıllardır uygulanan ama son dönemlerde birazcık mevzuat olarak karışık bir hal alan uygulamamız var. 3 tane yeniden değerlememiz var hayatımızda şu anda. Eskiden bir tane yeniden değerlememiz oluyordu. Şu anda 3 tane yeniden değerleme aktif olarak kullanıyoruz. Nedir bunlar? Geçici 32. madde kapsamında yapılan ve 31.12.2021 tarihine kadar olan maddi duran varlıklarımızı değerleyeceğimiz bir mevzuat.
1.1.2022'den 31.12.2022'ye kadar olan bir değerlememizin ismi de mükerrer 298 diye anılan bir maddemiz var. Ayrıca bir de 31.12.2023 tarihli bilançoları uygulanacak olan enflasyon muhasebesi, hepimizin bildiği adıyla 2022'den 2023'e ertelenmişti. Daha önce uzun yıllar önce biz 2003-2004 yıllarında enflasyon muhasebesini uygulamıştık. O yıllardan sonra ilk defa da 2023 sonu bilançolarını uygulayacağız. Tabii burada şirketler bu süreci mali müşavirleriyle iyi değerlendirmeliler. Bilançonun ihtiyacını ve şirketin ihtiyacına göre hangisini daha önce yapmayı ve ne zaman yapmaya kararlaştırmalılar. Çünkü geçici 32. maddedeki yeniden değerlemenin yapıldığında yeniden değer farkı %2 vergiye tabi. Mükerrer 298'deki yapılan geçici yeniden değerlemeler vergiye tabi değil, ücretsiz yapılıyorlar. Ve enflasyon muhasebesi de vergisiz olarak 2023'te yapılacak. 298 uygulamasını önce yapar isek, mükerrer 298'i yaptığımızda geçici 32. maddeyi yapma hakkından vazgeçmiş olup geriye dönük yeniden değerlemeyi yapmamış oluyoruz. Şimdi önce geçici 32, daha sonra da mükerrer 298'in yapılması lazım. Tabii bunların her ikisi yapılmayıp 31.12.2023'e beklemek de şirketler açısından bir durum olabilir. Ben birçok şirketimi 31.12.2023 bilançolarını ücretsiz bir şekilde enflasyon muhasebesi yapması yönünde tavsiyelerde bulunuyor ve uygulamaları o yönde yürütüyorum. Yeniden değerleme mevzuatında ki kısaca söyleyeceklerim bunlar. Elektronik defter sınırlamalarımız var. Elektronik defterle ilgili yıl içinde e-faturaya geçen mükelleflerimiz 1 Temmuz 2022 yılında e-faturaya geçen mükelleflerimiz 1 Ocak 2023 yılında elektronik deftere geçme zorunlulukları var. Bunun için mali mühürlerini ve e-imzalarını alarak 31.12.2022 tarihine kadar Maliye Bakanlığı'na müracaatı yapmak zorundalar. Yapmadıkları takdirde defterleri tasdik ettirmemiş hükmüyle uygulanıyor. Bu nedenle şirketlerimiz ve meslektaşlarımız 31 Ocak 2022 tarihine kadar e-defter müracaatlarını yapmalılar. Peki bunlar kimler? Hangi rakamları geçenler bunu yapacaklar? Kısaca ondan bahsedeyim.
2022-2021 yılı satışları, brüt satışları 4 milyon lira olan, 4 milyon TL olan mükellefler 1 Temmuz 2022'de elektronik deftere, o 1.1.2023'te de elektronik defter, elektronik faturaya 1.1.2023'te de elektronik deftere geçmeye yükümlülüğünde. Bu mükelleflerimiz şu anda böyle bir uygulamaya yapmak durumundalar. Bunun haricinde özellik arz eden durum olanlar, gayrimenkul ve motorlu araçlar ticareti yapanlarda bu rakam 1 milyon TL ile sınırlı. 1 milyon TL'ye geçtiklerinde e-defter ve e-faturaya geçiyorlar 1 Ocak itibariyle. Her türlü elektronik ortamda mal satışı yapanlarda da rakam 1 milyon TL. Bunlar da 1 Ocak 2023'te elektronik deftere geçecekler. Bu mükellefler 2021 yılında 10 milyon TL'lik brüt satış hasılatı elde ederlerse onlar da 1 Temmuz 2022'de elektronik faturaya geçmiş olmaları gerekmekte. Elektronik irsaliye geçmiş olmaları gerekmekte. Bu konuyu da meslektaşlarımız dikkat etmelerinde fayda var. Şirketlerimiz için önünde en önemli süreçlerden bir tanesi elektronik fatura geçiş ve elektronik defter geçiş sürelerini kaçırmamaları.
Evet.
Bu işlemlerden sonra bağımsız denetime tabi şirketlerimiz var. Bunlarla ilgili sürecimiz şu anda yürüyor. Şirketlerimizden sermaye piyasası kanununa tabi olanlar, bankacılık düzenlemelerine tabi olanlar ve bir de bunların dışında daha çok kendi içimizde, daha çok hani ticari hayatta gördüğümüz sermaye şirketlerini olarak üçe ayrılıyorlar. Biz üçüncü grubu incelersek ki en çok rastlaştığımız grup, aktif toplamı 35 milyon lira, yıllık net satış hasılatı 70 milyon TL. Çalışan sayısı da 175 kişi olan şirketlerimizde. Bu şirketlerimiz 2 yıl üst üste 2020 ve 2021 bilançolarında 2 yıl üst üste bu hadlerden iki tanesini açtıklarında 2022 yılları bağımsız denetime tabi olmak zorunda. Şimdi 2022 yılının bağımsız denetime tabi olması için de 31.12.2022'ye kadar bir bağımsız denetim şirketiyle anlaşıp şirketle sözleşme yapıp genel kurulda ticaret sicilde tescil edilmesi gerekmekte. Bu için zaman içinde çok az bir süremiz kaldı. Şirketlerimizin en kısa sürede bunları yapması da önem arz ediyor. Çünkü genel kurullar ticaret sicilde onaylatılacak. Şu anda ayın 28'i 12 28 28 12 tarihli ticaret sicil randevuları dolu. 29 ve 30'u 2 gün var.
Bu iki günde dolduktan sonra 31.12'den önce tescil yapma şansları kalmayabilir. Şirketlerimizin son günü beklemeden bağımsız denetim şirketlerini tespit edip genel kurullarını yaparak onları 31.12'den önce tescil ettirmelerinde fayda var. Çünkü bağımsız denetimin zamanında yerine getirilmemesi, sözleşmenin 31.12'den sonra yapılıp Ocak ayında tescil edilmesi de tabii denetim raporunda farklı noktalarda rapor çıkmasını gerektirip bankalar veya paydaşlar nezdinde sıkıntıya düşmemeleri açısından bu konuyu da önem vermeleri arz ediyoruz. Bu 12. ayda bağımsız denetim tabi olma şartları da değişiklik yapıldı. Artık 2023'ten geçerli olmak üzere 35 milyon TL olan aktif toplam 75 milyon TL'ye, 70 milyon lira olan yıllık net satış hasılatı 150 milyon TL'ye, çalışan 175 olan çalışan sayısı da 150'ye indirildi. Burada bir bundan sonraki 2023'teki kıyaslayacağımız rakamlar bir miktar daha üst segmente çıkarılarak bazı şirketlerin bağımsız denetimin dışında kalmasına sebep verecek. Bu tabii şirketlerimiz için belki iyi olabilir ama her zaman diyoruz ki bağımsız denetime girmiş, denetlenmiş bilançolar hem ülkemiz için hem şirketlerimiz için her zaman en faydalı olandır diye düşünüyoruz biz bu konuda.
Evet.
Bir not daha almıştım kendi açımdan. Konaklama vergisi. Evet, 6802 sayılı kanunla 1 Ocak 2023'ten itibaren konaklama vergisi hayatımıza girdi. Bu konaklama vergisi %2 olarak belirlendi. Bundan sonra otellerde, pansiyonlarda, kamp, çadır, kamping, dağ evleri, aklınıza gelen tüm konaklama birimlerinde konaklama vergisi olarak 1 Ocak'tan itibaren %2 hesaplanacak. 26 Şubat ilk beyan 26 Şubat 2023 tarihinde ödemesi de aynı gün, beyan ve ödemeler aynı gün son bulacak. Yeni bir vergi de hayırlı olsun diyelim hepimize. Meslektaşlar olarak biz bunların takibini yapacağız. Ama tabii bunlar konaklama ücretlerine mutlaka yansıyacaktır. %2 küçük gözükse de konaklama ücretlerinde belirli bir artışa sebep verecektir. İnşallah bu konuda da şirketlerimiz daha duyarlı davranarak fiyat artışlarını az yaparlarsa zaten pahalı olan konaklama ücretlerini daha da artırmamış oluruz diye düşünüyorum.
Evet. Peki efendim, buradan önce meslektaşlarımızı sonra da işverenlere nelere dikkat etsinler yeni yılda?
Bir tüyonuz olacak mı bununla ilgili?
Yani çok zor bir dönemleri geride bıraktık esasında Murat Bey. Yani pandemi dedik, 2020'den beri işlerimize gidemedik, evimize gidemedik. Gerçi meslektaşlar, mali müşavirler olarak bizler pandemide ofislerimizden evimize gidemedik. Çok yoğun bir iş yüküyle karşılaştık. Üstünde pandemi sonrasında dünyanın global krizleri, ekonomik krizler geldi. Tabii ülkemiz de buradan hallice payını aldı. Yani 2023 yılının 2022 yılından daha iyi olacağını düşünüyorum. Bu iyi olması için hepimizin çalışması gerektiğini, tüm paydaşlarımızla birlikte hepimizin daha fazla üreterek, daha fazla istihdam sağlayarak ülkemizi bu süreçten çıkarabileceğimizi düşünüyorum. İnşallah 2023 yılı hayırlara vesile olur. Güzel günler görürüz diye düşünüyorum.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet, başarılar diliyoruz çalışmalarınızda.
Sağ olun. Hep beraber inşallah.
Evet sevgili seyirciler, Metropol gündeminin sonuna geldik. Ve bugün sevgili seyirciler Mali Müşavir ve Bağımsız Denetçi Hüseyin Erikler'i misafir ettik. Yeniden birlikte olacağız. Hoşça kalın diyoruz.